Selamünaleyküm ve aleykümselam. Kediye verdiğim sözü tutuyorum. Kediye verdiğim sözü tuttum. Takriben yarım 20 dakika önce, 20 dakika önce yumurta getireceğime söz verdim. Ve yumurta getiriyorum. Rafadan pişmiş yumurta. Bir dakika güzel adam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika müsaade et. Bir dakika, bir dakika izin ver. Bir dakika, bir dakika izin ver. Bir dakika dur. Bir dakika müsaade et. Evet, rafadan pişmiş yumurta. Evet. Şekilde görüldüğü gibi. Takriben 20 dakika önce mi? 15 dakika, 20 dakika önce söz vermiştim getireceğim diye kediye. Evet. Afiyet olsun, şifa olsun. Hijyenik ha, elim temiz ha, bilgin olsun ha, ona göre. Tamam mı? Sen daha iyisini buyurunuz. Bunu bitirsem bunu da vereceğim. Yoksa bunu da başkasına vereceğim bak. Sen bunu ye. Bu suyu unuttuk ama. Tekrar gelelim. Tekrar yiyelim. Gelemez miyim? Buyur. Yer misin? Yemiyorum abi. Ben diyordum başkasına vereyim. Wow. Sen yemiyorsan başkasına veririz daha. Bak şimdi yiyecek olan var burada. Bakayım başka var mı? Gel. Yemiyor musun? Yer misin? Yemiyor musun? Yemiyorsun.